Evet arkadaşlar, bugün bize misafir gelmişti. Ve buraları Zehra kuzenim ve Esma çok dağıtmıştı. Biz de buraları toparlamaya karar verdik. Ve bütün kutuları aşağı indirdik. Şimdi bunları düzenleyeceğiz.
Bakalım. Bütün kutularımı.
Esma kafama vuruyordun. Gel. Şimdi buraya taşları toplayacağız Esma'yla. Bu şekilde bu kutumuzu hazırladık. Buraya taşlarımızı dizdik. Şimdi bu hazırladığımız kutuyu buraya çekiyoruz ki yer açılsın. Şimdi Esma buraya bunlardan bulup koyacağız. Tamam mı? Siz tabii çok dağıttığınız için hemen bulup geleceğiz. Bu da hazır.
Hayır.
Şimdi hangi kutuyu yapalım?
Hayır. Bir.
Şimdi Esma şu yüzükleri yapalım.
Hayır.
Hepsini çıkarmışlar ya. Bu nasıl bir şeydir? Şimdi bu yüzükleri de bulacağız. Ne yapalım? Arkadaşlar hepsini bulamadık. Ee, çıkarsa karşımıza buraya koyacağız. En öne koydum.
Bir tane alabilir miyim?
Hayır Esma.
Ya bir tane. <laughs>
Evet arkadaşlar şimdi.
Ben yanıma yapışmayacaktım.
Evet arkadaşlar. Esma hadi süresi bitecek. Şimdi ee, buraya şey takma saçlarımızı koyup geleceğiz. Hadi Esma takma saç bul.
Takma mı?
Peruk bulacağım, peruk ya. Bir yüzük bulundu buraya atılıyor deniz kızı yüzüğü. Takıların içinden ne çıktığına bakar mısınız ya?
<laughs> Aa, gelir misin? Gelir misin?
Lazer ışığı çıktı. Neyse buraya atalım. Biz onu alırız.
Yapamıyorum. Bir dakika.
Sen sus sen. Evet şimdi ne yapıyoruz? Ha, perukları buluyorduk artık. Hadi kız ara ara bu kalabalıkta neyi bulabileceksin? Be.
Bir dakika ben bulacağım.
<gasps> Buldum buldum ya. Yüzük buldum. Bundaymış.
Neredeymiş?
Kız bunun kapağı ne olmuş burada?
<laughs>
Uş. At.
Ben bir tane ıslak mendil alacağım.
Nereye atıyorum ben? Ha işin, işin gücün kalmadı ıslak.
Ya, na, na, na. Beni çeksene. Na, na.
Arıyoruz ve mor buldum. Ne bulamıyoruz falan.
Ben de sarı. Ben.
Aa sarı da buldu Esma. Hmm.
Son bir tane hava oluyor yeşil.
Bu şekilde.
Yeşili de arayalım.
Haylazlar. Aha mor.
Mor.
Mor perikli olduk. Başka böyle uzunlardan mor da var. Yeşil var. Yeşil var mıydı?
Evet biliyorum. Vardı.
Sen Zehra'yla gördün mü dağıtırken?
Ya.
O zaman onun zaten şurası kırılmıştı. Çöptedir. Bunun kapağı nerede?
Aa evet çöpte.
Ay tamam, neden bağırdın?
<laughs>
Evet, bunun kapağı nerede? Şimdiki sorumuz bu. Bunun kapağını nerelerde bulabileceğiz?
Evet.
Neyse, bulursak artık kapatacağız.
Aa. Bekle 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 bekle. Bak.
Sen kıçınla oturmuş olmayasın. Her şeye oturup kırdın da. Kalk.
<laughs>
Vallahi. Sineklerin ilacını kıracaktım. Aha yüzük. Biz burada zehirleneceğiz. Allah korusun. Ben bunu koyayım. Dağınıklığa bakar mısınız ya? Bunu ben neden çekiyorum şu an? Aynamın ne işi var burada? Ağlayacağım şimdi. Öleceğim şimdi. Aa, bunu ben yapmıştım. Yaptığım bilezikleri göstereyim.
Ya şimdi onun sırası mı?
Dört dakika. Bu üç bileziği ben yaptım. Bir biraz daha var.
Alın.
Heh. Şurada da var incili. Kendime yaptığım var.
İncili mi?
Kız inci var.
İnci mi?
Abi, ne diyorsun ya?
<laughs> Ne bulacağız?
Ne bileyim.
<laughs> Bunun kabağını.
<laughs> Ne bulacağımızı ben de bilmiyorum.
Bunun kabağını.
Bunun kapağı yok yani. Bu kıçıyla da oturmamışsa nerede olabilir?
Aa bekle. Bekle.
<laughs> Uzaya mı çıktı yoksa?
Ben, ben de buraya oturunca aa gö, gö, bir şey bir şey oturdum demiştim. Aa alo.
Uf ya, her şeyi kırdı kıçıyla. Allah'ım ya Rabbim. Takı diye bir şey kalmadı. Çık kız, çık kız. Yüzükleri oturuyordur. Bilezikler kaçıyor. Esma kaçısıyla ittiriyor. Perukları da buraya koyak. Şimdi neyi bulacağız ki? Heh. Bilezikler bulunsun içinde. Bunun içine kolyeler, bilezikler gelecek. Bulup geleceğiz.
Hey bilekler.
Aa, onları da ben yaptım. Sağ ol canım benim. Daha var, orada yaptığım yüzükler de var, görmüşsünüzdür. Şimdi biz buraya Ne diyorsam artık. Buralara takıları. Sonra sonra buraya kolyeleri koyacağım. Yakın zamanda sakat olacağım.
Ha ha ha.
Şimdi yapıp gelelim.
Hı. Hı hı. Ana o neydi? Bu benim.
Ne yapıyorsun?
Bu benim. Bu benim. Yok değil. Hmm. Aa, yüzük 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 yüzük.
Yüzük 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 yüzük. Hemen atalım. Bıt diye atalım ayakkabıyı. Nereden uydurdum? Ben.